Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle beraber 3. çeyrek bilançoların bitiminin ardından İş Yatırım'ın yani İş Bankası'nın %100 bir yıl içinde 12 ay içerisinde %100 artış sinyali verdiği, iki katına çıkar dediği 5 adet hisseyi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bu hisseler hakkında ben ne düşünüyorum? Bu hisselerde iş yatırıma güvenmeli miyiz? Hepsini tek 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 sizlerle beraber konuşacağız. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız, daha fazla böyle içerik için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca her gün arkadaşlar 18.10'da siz severseniz günün analizini canlı yayın şeklinde sizlerle beraber yapacağız. Normalde 19.00'da ben günlük analiz videosu atıyordum. Artık dediğim gibi canlı yayınlarda yapmayı planlıyorum. O yüzden 18.10'da herkes lütfen burada olsun. Sizden bunu da rica ediyorum. Endeks tarafı tabii ki artışlar için değerli. Öncelikle endeks konuşalım. Endekste şu an dalgalı bir seyir var. Hala piyasalarda net yükseliş sinyalinin gelmediğini, hala yukarı yönlü bir grafiğin söz konusu olmadığını açık net bir şekilde söyleyebilirim. İsterseniz ilk hissemizle beraber başlayalım. Çok uzatmayalım. İlk hissemiz Tofaş arkadaşlar. Tofaş tarafında ortalama analiz beklentileri baktığımızda %44 civarında verildi. Ama İş Yatırım 3 Kasım'da yayınladığı raporda bu hisse için 12 aylık verilerde %108'lik bir artış sinyalinde bulundu. Ki 29 Temmuz tarihinde Ak Yatırım da buna benzer bir tahminde bulunmuştu. Gayet yüksek hedef fiyat tahminini vermişti. Ama diğer aracı kurumlar İş Yatırım ve Ak Yatırım da bu konuda hemfikir değil. Diğer aracı kurumlar işte Anlus olsun, İCBC olsun, Deniz olsun çok çok daha düşük bir 12 aylık getiriyi bekliyor. Peki ben bu konu hakkında ne düşünüyorum? Hızlı bir şekilde analizini yapmaya başlayalım. Tofaş şu anlık gerçekten dip seviyelerde işlem görüyor. Özellikle bilanço sonrasında güzel bir düşüş yaşamıştık. Kötü bir bilanço mu? Hayır, kesinlikle kötü bir bilanço diyemem. Satış rakamlarında gayet yüksek bir seviyeyi gördük. FAVÖK rakamlarımız iyiydi. Yine net dönem karında baktığımızda geçen döneme göre neredeyse %300 oranında bir net dönem karıyla karşı karşıyayız. Ayrıca tarihindeki en uygun PDDD oranlarından biriyle yine karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Tofaş şu anlık gayet uygun değerlerde işlem görüyor. Ne kadar varlık düşüşleri olsa bile öz kaynaklarının gücünü korumaya devam eden bir şirket yapısı görüyoruz burada. Bunlar bizim için tabii ki iyi veriler. Ayrıca temettü verimliliği de gayet yüksek bir şekilde duruyor ki gelecek yılda yine fena olmayan bir temettüyü bizlerle, hatta yine yüksek oranda yine %7'lere varan bir temettüyü 2026 yılında da Tofaş'ın bizlere vermesi bekleniyor. Kısa vadeli grafiklere baktığımızda 2025 yılının sonuna kadar 250 TL'yi görmemiz bence bizi şaşırtmaz. 2025'in sonuna kadar dediğim gibi yani 2026 1 Ocak'a kadar biz Tofaş hissemizde 250 TL civarını göreceğiz gibi, en azından tahminlerim bu yönde görürüz gibi geliyor. Özellikle Aralık ayındaki faiz indirimi yaklaştıkça orada 100 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. Bu faiz indiriminin de hafiften fiyatlanmasıyla beraber biz pozitif bir grafik görebiliriz.
Tabii ki arada başka siyasi, hukuki mevzular var. İşte İmamoğlu diploma davası olsun. Artık Borsa İstanbul'umuz bunları pek negatif fiyatlamıyor veya kısa vadeli negatif fiyatlıyor. Diyeceksin ki 100 baz puan bize yeter mi? Geçenki 100 baz puan indirimde Borsa İstanbul bunu negatif fiyatlamıştı. Artık 100 baz puan zaten beklenti dahilinde olduğu için tam tersi 100 baz puanı Borsa İstanbul pozitif fiyatlar, negatif fiyatlamaz arkadaşlar. Negatif fiyatlayacağı şey faiz indiriminin hiç ama hiç gelmemesi olur. Yani 12 aylık grafiklere baktığımızda ise ben 400 TL hedefini birazcık abartı buldum açıkçası. Yani 2026'nın sonuna kadar veya işte 12 aylık tahminlerde rekor bölgemiz olan 350 TL civarı, 340 hatta 350 TL civarı 2026 yılının sonuna kadar 12 aylık verilerde, hatta 14 aylık da diyebilirsiniz. Bana çok da fark etmez. Genel olarak aynı veriyi verecektir. %50 civarında. Ocak ayından bakarsak da %40'lar civarında bir getiriyi Tofaş hissesinden alacağımızı ben düşünüyorum. Dediğim gibi 2026 sonu için 350 TL gayet mantıklı bir hedef. Buradaki iş yatırımın verdiği 485 veyahut Akın verdiği 500 TL hedeflerinin pek mantıklı olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü yine 2026 yılında da yüksek faiz ortamında olacağız. Yine 2026 yılında da otomotiv satışlarında böyle büyük bir rally senesi göreceğimiz şu anlık bizlere verilen bilgiler ve bizlere verilen tahminler ışığında pek mümkün gözükmüyor. Bunu bir kenara bıraktık. Bir diğer şirketimize geçelim. Anadolu Efes arkadaşlar. İş Yatırım bugün itibariyle %100. Bak 31 Ekim'de yayınladığı raporda şu anki fiyattan baktığımızda %100 oranında bir artış, hatta dediğim gibi 14.50'yi baz alırsak tam %100'e denk geliyor. Bir artış sinyalini bizlere veriyor. Ki diğer aracı kurumların da tahminleri gayet iyi. Sen çok fazla aracı kurum tahminde bulunmamış. İşte Ak Yatırım var burada 6 Kasım'da yayınladığı raporda %72 potansiyel getiri veren. İCBC var yine 6 Kasım'da yayınladığı raporda %58 tahminde bulundu. Yani genel tahminlere baktığımızda %70'ler civarında hedef fiyat getiri 12 ay içerisinde bekliyor. Gayet uygun bir FK ve PDD oranı var. Diyeceksin ki bu FK uygun mu? Anadolu Efes için pahalı diyemem ben bu FK'ya. Veya genel endeks için pahalı diyemem. Ortalama bir FK değeri, PDD zaten çok ucuz. Yani net dönem karına baktığımızda satış verileri ve net dönem kar verileri tabii ki geçen seneye göre düşmüş. Burada bir sektörel sorun yaşanıyor ama bu hissemizin düşüşünün yanında çok çok büyük bir sorun değil. Bununla beraber borç oranlarını da yüksek miktarda azaltmış, şirketin nakit varlıklarının kuvvetlendiğini arkadaşlar burada görüyoruz. Nakit varlıklarında güçlü bir artış söz konusu. Diyeceksin ki bir varlık düşüşü var. Dediğim gibi bu varlık düşüşleri özellikle hissenin bir yıldır artmadığı, hatta bir yıl içinde düşüşünü varsayarsak gayet makul, bizim arkadaşlar tahammül edebileceğimiz, olsun diyebileceğimiz seviyede. Yine 2026 yılında da %1'ler civarında bir temettü dağıtması bekleniyor diyebiliriz. %1 bir temettü dağıtımı bizler için çok da sürpriz bir veri olmaz. Bakalım Anadolu Efes hakkında, hisse fiyatları hakkında ben ne düşünüyorum? Çünkü iş yatırımda her zaman aynı fikirde olmak zorunda değilim arkadaşlar. Özgür irade.
2026 yılının başına kadar, yani 2025 yılının sonuna kadar benim şahsi tahminlerime göre bu hisse arkadaşlar 14.85 bantlarından bir kere gelir. Hatta 15 TL bölgesinde yüksek ihtimal 2026 yılını bitirir. Ki 15 TL zaten kırılırsa burada direkt olarak 15.88'e yükseliş sinyalleri söz konusu. Dediğim gibi 15 TL güzel bir tahmin, %4'lük bir artış yani önümüzde kalan 1,5 ay için. Bence makul bir hedef fiyat tahmini 15, 15.06 civarları, 15.04 civarları. Bu seviyeyi hızlı bir şekilde kırarsa, işte Borsa İstanbul'a iyi bir haber gelirse falan 15.88'e kadar bu tahminimi yükseltebilirim 2025 sonu için. Anadolu Efes'in kapanış verisi ama genel olarak sinyaller kötü değil. Sadece 2-3 günlük verilerde sinyal veriyor. Kötü sinyal veriyor. 2026 yılının sonuna kadar ben kesin olarak 20 TL civarının geçileceğini düşünüyorum. Hatta ve hatta yine 2026 yılının sonuna kadar arkadaşlar benim şahsi tahminim bu hisse 24 TL civarına kadar gelecektir. Yine 24 TL civarı 2026 yılının sonu için, bak 12 aylık demiyorum, yani yaklaşık olarak 13,5 aylık hedef fiyat tahmini için 24 TL civarları mantıklı. Ama rekor bölgemiz olan 29-30 TL civarları bana çok mantıklı tahminler gibi gelmiyor. Ben burada daha çok İCBC ve Ak Yatırım'ın tahminlerinin çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. İş Yatırım'ın tahminini biraz abartı olarak nitelendiriyorum. Ya bir yıl sonra yine %30 düşüş falan görmeyiz. Artık bu olayı bitirdik. Bunun sebebini hatta çok net bir şekilde açıklayabilirim. Biz şu andaki yüksek faiz döngüsünden çıkıyoruz. 2025 yılında bir yüksek faiz döngüsünü yaşıyorduk. Hatta Mart ayındaki İmamoğlu davası olayı olmasaydı bu fiyatlardan çoktan kurtulmuştuk aslında ama dediğim gibi orada işte faiz indirim döngüsünün bir anda tersine dönmesi, faiz indirilecekken Mart ayında tam tersi faizlerin yükseltilmesi 2025 yılında Borsa İstanbul'un düşmesine sebebiyet veren ana olaydır arkadaşlar. Yani böyle bir olayla bir daha karşılaşmazsak 2026 yılında verdiğimiz hedef fiyat tahminleri uçuk kaçık değil. Gayet mantıklı hedef fiyat tahminleri veriyorum. İş yatırım tahminleri birazcık abartmış gibi geldi bana. Birazcık dediğim gibi. Fazla söylemişsiniz iş yatırım analistleri. Öyle uçar kaçar patlar demişsiniz ama yani herhalde iş yatırım analistleri arkadaşlar ya bir fanusta tutuluyor. Yani dediğim gibi haber falan izletmiyorlar. Sadece önlerine bilanço koyuyorlar, teknik analiz koyuyorlar. Ya da dediğim gibi dünyada bir İsviçre'de Alp dağlarında falan yaşıyorlar haber dinlemeden. Yani Türkiye'deki siyasi ve hukuki atmosfer bu kadar gerginken bu hedef fiyat tahminlerini ne Tofaş tarafında ne Anadolu Efes tarafında bir gerçekçiliği olduğunu düşünmüyorum. Temel verilere bakarsan, teknik verilere bakarsan olabilir. Ama her şeyin güzel gittiği bir senaryoda bu %100 getiriyi verir. Her şey güzel gitmez arkadaşlar. Mutlaka bir sorun çıkar bakın. Her şey berbat gidecek demiyorum. Ama mutlaka bir sorun çıkar. Bana şu an biz arkadaşlar 102 yıllık Cumhuriyet tarihinde her şeyin mükemmel olduğu, hiçbir krizin çıkmadığı, ne global bir krizin ne yurt içinde bir krizin çıkmadığı piyasaları sarsacak bir yıl gösterin bak, bir yıl gösterin, sadece bir yıl, ben de bu sözlerimi yutarım. Ki dediğim gibi Lüksemburg'da yaşamıyorsanız, Danimarka bile şeyde, İzlanda'da yaşamıyorsanız, bunun dışında Monaco Prensliği'nde yaşamıyorsanız, San Marino'da yaşamıyorsanız arkadaşlar, o bir yılı dünyadaki hiçbir ülkede bulamazsınız. Mutlaka bir sorun çıkar. Ülke sistemleri kusursuz işleyen yapılar değildir. Dediğim gibi San Marino'da yaşamıyorsan. Orada da İtalya ile sorun çıkar. Aranda biliyorsunuz San Marino İtalya'nın içinde bir ülke. Neyse. Genel kültürü boş verelim. Geldik bu sefer daha farklı bir hisseye. Daha tuhaf bir hisse. Niye? Abi İş Yatırım demiş ki bu hisse için biz 31 Ekim'de yayınladığımız raporda al sinyalini verdik ve 12 aylıkta %125 hedef fiyat tahmininde bulunduk. Bak mesela Tofaş'ta da buna benzer bir tahmin vardı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Açalım. Ama ne demişti Gedik Yatırım? Yok be kardeşim, abartıyorsunuz. Gedik Yatırım %16 açıklamış hedef fiyat tahminini. Abi burada Gedik Yatırım %113 diyor, model portföye ekliyor. Deniz %196 diyor, bakın burada %62 diyen, İş Yatırım yanlış diyor diyen Deniz bu sefer arkadaşlar bu da %96 veriyor, model portföyüne ekliyor. İntegral %125 diyor. HSBC %96 diyor. Ki önceki raporlara baktığımızda tüm raporlar Sabancı Holding için muazzam bir yükseliş sinyalini sunuyor. Belki de ortalamaya vurduğumuzda Borsa İstanbul'da en sert yükseliş beklenen şirketlerin başında gelir. BIST 30 şirketlerinin başında gelir. Bunun sebebi de gerçekten şirketin Sabancı, bilançolar bu bilançoya göre bir artış gelir mi? Çok kötü bilançolar değil, yani böyle batıyoruz bilançosu değil. Geçen çeyrekler batıyoruz bilançosuydu bu arada. Ama 0.46'lık bir PDDD oranı Sabancı Holding ismine, isim değerine, marka değerine yakışmayan bir veri. Yani marka değerine göre gerçekten çok çok düşük kaldığını görüyoruz ki 2026 yılında da yine %3,5'lar civarında temettü dağıtacağını da söyleyebiliriz. Ya bu Sabancı Holding'in sorun çıkarmasının sebepleri ne arkadaşlar? Teknosa ve CarrefourSA diyebiliriz. Ya bazı şirketler Sabancıların başına bela oldu. O şirketlerden kurtulmayı becerebilirse gerçekten güzel günler yaşarız. Dediğim gibi şu acilen Teknosa ve CarrefourSA'yı elinden çıkarması lazım Sabancı Holding'in. Bu iki şirket resmen holdingin çatısı altındaki arkadaşlar kamburlar. Mesela ne var? Abi beynimiz veya beyin veya kalp, en önemli sizin için hangisi ise bence beyin arkadaşlar. Beyin için çok önemli diyebiliriz. Bizim beynimiz hangi hissedir? Akbank'tır. Sabancı Holding'in beyni Akbank'tır arkadaşlar. Bunun yanına Çimsa'yı koy, Akçansa'yı koy veyahut dediğim gibi şirket iştirakleri arasındaki diğer önemli şirketler. Çimsa'sı, Akçansa'sı, Agesa'sı önemli arkadaşlar. Aksigorta'sı, Enerjisa'sı bile bak. Enerjisa'nın bile net dönem karları çok iyi gelmez ama Enerjisa bile bu şirketin bel kemiği şirketlerden biridir. Ama Teknosa ve CarrefourSA sadece ve sadece kamburdur. Yani her bir organ desek, her birine organ desek arkadaşlar.
Bu şirketlerin o kamburdan başka hiçbir şey olamaz veya böyle zehirlerin biriktiği apandistir. Yani çok fazla betimleme yapıyorum farkındayım ama bu yani Carrefour'sa ve Teknosa olduğu sürece Sabancı Holding'in çok kolay artış yapması mümkün değil. 2026 yılının sonuna kadar veya pardon 2025 yılının sonuna kadar biz hissemizde tekrardan 80 TL civarlarını göreceğimizi düşünüyorum. Açıkçası şahsi tahminime göre 2026 yılının sonuna kadar 100 TL hedef fiyatını geçeceğiz. Yani %33'ler şu anki hedef fiyattan artacağımızı düşünüyorum. Ayrıca 110 TL bölgesine kadar geleceğimizi tahmin ediyorum. Ben 2026 yılı sonu için %100 hedef fiyat tahmini yapamam. Böyle 150 TL'ye falan gelir diyemem. Sadece şunu diyebilirim. 110 TL bandının ben Sabancı Holding'in 2026 yılı içinde bu seviyeye geçeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok ama çok makul bir seviyede şu anlık kendi sektörü içerisinde rakip analizlerine baktığımızda arkadaşlar, ya bundan küçük şirketler, bak bundan daha düşük PDDD oranına sahip şirketler Net Holding, bak NT Hol, GSD Holding ve Bera. Abi saçma sapan şirketler, sen Sabancı Holding'sin. Bunlarla aynı reel değerde misin? Bunlarla aynı pahalılık oranında mısın? Bu hisseyi baya baya avantajlı bir konuma sokuyor. Bir diğer şirketimiz Astor arkadaşlar. Yine çok yüksek hedef fiyat tahminleri var. İş yatırım %101 dedi ve model portföy ekledi. Tera %110 dedi ve model portföy ekledi. Ayrıca gelecek yılda %1'ler civarında bir temettü dağıtması planlanıyor. Yine bu yıl içerisinde çok kötü bir grafik çizdi. Özellikle sağlam artışlar yapsa bile, 60'lardan falan dönse bile son dönemlerde muazzam bir grafik yok. Daha çok dalgalı bir grafik işte 60'lara düştü. Arkadaşlar Ekim 2024'lerde sonra tekrar arttı, sonra tekrar düştü, sonra tekrar arttı, tekrar düştü. Hani 2023 Eylül'den beri bir türlü kendini toparlayamadı. Yüksek ihtimal 2026 yılı hissenin kendini toparladığı yıl olacaktı. Artık hisse yeni gelen bilançolarla beraber pahalılık oranını düzeltti. Artık eskisi kadar pahalı değil, nakit oranını düzeltti arkadaşlar. Öz kaynaklarını ve varlıklarını düzeltti. Artık Borsa İstanbul'da bir halka arz şirketi olarak değil, gerçekten Borsa İstanbul'a entegre olmuş bir şirket olarak bundan sonraki hayatını devam ettirecek. 2026 yılının arkadaşlar sonuna kadar da ben 150 TL'ye kadar geleceğimizi düşünüyorum. 2025 yılının sonuna kadar da tekrardan 96-98 TL bandına kadar yükselişin gelmesi gerektiğini Astor tarafında düşünüyorum. Son şirketimize geldiğimizde ise artık çok fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi Astor da fena olmayan şirketlerimizden biridir. Aşırı sert düşüş beklemiyorum. Bu ani dalgalanmaların sebebi tamamen Bank of America'dır. Son şirketimiz yine Bank of America'nın olmazsa olmaz hisselerinden Türk Hava Yolları. Bu hisseyi düşük tutmayı çok seviyor. İş yatırım %115 demiş ama model portföy eklememiş. Diğer hedef fiyat tahminlerine baktığımızda %80'lik bir potansiyel getiri var. Her türlü aracı kurum bakın.
Her türlü temel analiz bu hisse için muazzam yükselmeli diyor. Çünkü PDD oranı aşırı ucuz. FK oranı, FDFK oranı aşırı ucuz. Yani şu an bence BIST 30'un en ucuz hissesi Türk Hava Yolları'dır. Açık net bir şekilde bunu da söylerim. Yani hiçbir tereddüdüm falan söz konusu olamaz. Haziran 2025'te bir ara 250 TL'yi görmüş ama bu 250 TL en dip seviyemiz falan değil arkadaşlar. Veya 2024 Ekim'deki seviye en dip seviyemiz falan değil. Bunun üzerine şirket gayet iyi bilançoları açıkladı. Bu bilançolara rağmen şirket 340 TL bandından 270 TL bandına kadar muazzam bir düşüş yaptı. Şu an tarihindeki en dip seviyelerden birini yaşıyor. Yani yıl sonuna kadar 290 TL bandının üzerine tekrar gelmesi lazım. Çok fazla uzatmıyorum çünkü ben bununla ilgili belki 100 tane video çekmişimdir son birkaç ay içerisinde. Zaten her gün saat 18.10'da anlatacağım. 19.00'da anlatıyoruz. Yani 2026'nın sonuna kadar da en azından bir 400 TL civarını görmesi lazım. Zaten tüm analistler de böyle tahminlerini yapıyor ki 2026'da da temettü dağıtma ihtimali var. Yine %1,5'lar civarında, belki %2'ler civarında. 2026 yılında da Türk Hava Yolları'nın temettü dağıtma ihtimali olduğunu söylüyoruz. Bu arada diğer hedef fiyat tahminleri bu şekilde, işte BİM'de %50'ler verilmiş. Yani %60'lar, %80'ler. Burada videoyu durdurup bakarsınız. Bu da şirketin diğer verdiği hedef fiyat analiz tavsiyeler arkadaşlar. Genel olarak benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.